Merhaba arkadaşlar, bugün Bobby on beş kırk beş yeni kafa kolu modunu vereceğim. on like gelirse kol çıkartma gelecek. Kol çıkartma modsuz. El hareketi yapılıyor. on beş like gelirse yüzümü göstereceğim. on beş like gelirse yüzümle dalga geçmeyin lütfen. Kol çıkartma çok istenirse like istemeyeceğim. Koyunu uçurtmaya gidelim. on like gelirse baktığımız kişi uçurma gelecek. Uçuyor, çok fazla hızlı uçtuğu için zor gözüküyor. on bir like gelirse baktığımız kişiyi öldürme gelecek. Herhangi bir veya oyuncuda da çalışıyor. Kol fırlatmayı kanalımda bulabilirsiniz. Modda çalışıyor, ben kodunu ve modunu kanalımda. Arkadaşlar burada göründüğü gibi değil, kolu fırlattıktan sonra öldürme komutunu çalıştırıyorum. İşte burada göründüğü gibi değil. Kolu fırlattıktan sonra öldürme komutunu çalıştırıyorum ve öyle ölüyor. Bye bye, videomu izlediğiniz için teşekkürler.